Esselamu Aleyküm. Firdevs Hanım'ın bir sorusu var. Bu soru üzerinden bir video çekeceğiz inşallah sorusuna cevap olarak. Bu dua hem erkek, bu dua derken Seyyidül İstiğfar duasını yayınlamıştım. O dua üzerinden soru sormuş. Bu dua hem erkek hem hanımların bu şekilde okuyabileceği bir dua mı? Yoksa hanımlar okurken değiştirebilecek kısımları var mı? Arapça bilmiyorum ancak bu dil cinsiyetli bir dil olduğu ve ilk okuyan bir hanım olmadığı için soruyorum. Duadaki K takıları Allah-u Teala'ya mı atıf yapılıyor? Ki olarak söylenebilecek bir yer var mı? Ya da başka bir değişik söyleyiş ile bir hanım için açıklığa kavuşturursanız sevinirim. Teşekkürlerimle demiş. Biz teşekkür ederiz. Bu duayı tekrar sizin için cinsiyetler üzerinden anlatacağım inşallah.
Öncelikle kısaca bir zamirlere değinelim. Cinsiyeti olmayan zamirler vardır. Nedir bu? Ene, ben. Ben derken erkek de ene der ve bir bayan da ene der. Fakat isimde açığa çıkar. Ene muallimetün derken buradaki T müenneslik T'sidir. İsim de ortaya çıkar. Nahnü biz demektir. Biz derken de bunun cinsiyeti olmaz. Topluluk kadın veya erkek karışık olabilir. Burada da cinsiyet söz konusu değildir. Ortak kullanımda nasıl olur? Yani toplulukta hem erkek var hem de bayan var. O zaman erkeklere yani müzekker olan kalıplar kullanılır. Mesela küm derken, siz derken o toplulukta erkek ve bayanlar varsa küm kullanırız. Her ikisini de içerir. Hem bayanları hem erkekleri. Hüm dersek onlar demektir. Yine bütün cinsiyetleri içine alan zamir olarak kullanılır. Allah Teala'ya hitap ederken ise Allah'ın cinsiyeti yoktur. Bundan münezzehtir. Bu nedenle hitap etmek için bir zamir kullanmamız lazım. Ne kullanılıyor? Müzekker olarak kullanılıyor. Fakat burada cinsiyet olarak değil, sadece hitap olarak kullanılır. Kısaca bir zamirlere bakarsak eğer, müzekker sen, ke, siz, küm demek. Müenneslerde ki, siz, künne demek. O, hüve müzekkerlerde, onlar hüm, bayanlarda ise hiye ve hünne kullanılır. İsme ve fiile bitişen zamir hü şeklindeyken ayrı yazılan zamirler de vardır. Hüve şeklinde. Bu isme fiile bitişip bitişmemesi ya da ayrı yazılan zamir olarak geçer konularda. Kısa bir örneğimize bakarsak müzekkerlerde hüve o muallimün, burada kimden bahsettik? Hüve derken müzekkerden bahsettik. Haza da işaret için, müzekker için kullanılır. Haza kitabün. Neden haza kullandık? Çünkü kitap bir müzekker olan isimdir.
Müennese bakarsak hiye muallimetün, burada müenneslik t'si geldi. Hiye o yüzden kullandık. Hiye çünkü neye kullanılıyor? Müennes için kullanılıyor. Bir Arapçada ne vardır? Arapçada isimlerin de müennesi vardır. Müenneslik t'si almışsa o müennestir. Onun için de haza değil hazihi kullandı. Hazihi bu demek. Bu hakibetün bir çantadır şeklinde. Şimdi duamıza gelirsek. Allahümme ente. Burada ente bahsettiğimiz şey Allah Teala'dır. Allah Teala'dan bahsettiğimiz için ne kullanılmış? Ente kullanılmış. Müzekker için kullanılmış. Rabbi benim Rabbimsin. La ilahe illa ente derken buradaki ente yine Allah Teala için kullanılmış bir zamirdir. Halakteni beni sen yarattın derken burada ben erkek de söyleyebilir, bir kadın da söyleyebilir. İkisine de uygundur. Ve ene yine burada ben derken iki cinsiyete de uygundur. Çünkü zaten ben derken cinsiyet aranmaz. Abdüke senin kulunum. Buradaki ke senin derken Allah Teala'dan bahsediyoruz. O yüzden ke olarak kullanılmış. Ve ene ben zamir, ben zamiri ala ahdike. Buradaki ke senin ahdin derken Allah Teala'ya gidiyor. Ve vaadike yine Allah Teala üzerine gidiyor. Senin vaadin üzerineyim. Mesteda'tü, burada tü mazi fiile gelen bendir. Gücüm yettiği şey üzere. Gücüm yettiğince diye çeviririz burayı da. Diye ekiyle çeviririz. E'udü sığınırım. Kim sığınır? Ben sığınırım. Müzarrat dediğimiz yani geniş zamana elif gelir. Beni ifade eder. Bike sana. Burada Allah Teala'yı ifade ettiği için k kullanılmış. Min şerri ma sana'tu, yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Buradaki tü nedir? Fiillerde kullanılan, mazi fiilde kullanılan bendir. Benim yaptığım. Ebü'ü itiraf ediyorum. Buradaki elif yine geniş zamanda kullanılan bendir. Leke sana, sana itiraf ediyorum ki Allah Teala'ya gidiyor. Bi ni'metike senin nimetlerin derken yine Allah Teala'ya gidiyor. Aleyye benim üzerime. Buradaki ye beni ifade ediyor. Ala üzerime demek, ye benim, benim üzerime, benden bahsediyor. Cinsiyet yok. Ve ebü'ü yine itiraf ediyorum. Ben bizembi günahımı, buradaki ye benim ifade ediyor. Benim günahımı. Ve isme geldiği zaman bu ye ya da bir zamir birleştirdiğimiz zaman isim tamlaması şeklinde benim günahım, benim kalemim gibi, kalemi, benim kalemim şeklinde tercüme yaparız. Fağfir, bağışla, li beni. Buradaki ye beni ifade eder yine. Beni bağışla, benim için bağışla. Fe innehu muhakkak ki o la yağfiru. Burası da yine müzariyat harfidir. Ye Günahları bağışlayandan bahsedildiği için burada herhangi Allah'tan başka herhangi bir kişi yok günahları bağışlayan derken burada cinsiyeti belli değil. Herhangi birinden bahsediliyor. İlla ente, ente de sen, Allah Teala'dan bahsediyoruz burada. Hiç kimse senden başka hiç kimse günahları bağışlamaz şeklinde tercüme yapabiliriz. Tercüme yapmamdaki amaç özellikle bu duayı her gün yaptığımız bir dua, herkesin ezbere bilmesi gereken, hatta ezbere bildiği bir dua. Sadece Arapça üzerinden değil, bilinçli bir şekilde Allah Teala'ya nida edilmesi için bu duaya çeviri yaptım. Şimdi toplu bir çevirisine bakalım. Arapça bilerek yapılan bir duaya. Allahümme, ya Allah, senin huzurundayım. Ente Rabbi, sen benim Rabbimsin. Ben seni Rab olarak kabul ettim. Sen benim Rabbimsin. La ilahe illa ente. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ben yalnız seni Rab olarak kabul ediyorum. Senden başka hiç kimseyi Rab olarak, ilah olarak görmüyorum. Halakteni, beni sen yarattın. Ben senin kulun olarak, yaratılmış olarak kendimi aciz olarak görüyorum. Seni de yaratıcı olarak görüyorum. Ve ene, ve ben abdüke, senin kulunum. Kendimi kul olarak görüyorum. Seni de kulun sahibi olarak görüyorum. Ve ene, ve ben ala ahdike, ben senin ahdin, sözleşmen üzereyim. Sen bir halife yaratacağım dedin yeryüzünde. İşte ben o halifeliğe memur olarak kendimi adadım. Ve vaadike, ve senin vaadin üzereyim. Ve senin bu vaadin üzerine yaşamaya gayret edeceğim. Mesteda'tü, mesteda'tü. Bunu ben yaparken gücümün yettiği ölçüde yapacağım. Gücüm ne kadar yetiyorsa senin ahdin ve vaadin üzerine olacağım. E'udhu, sığınırım, bike, sana sığınırım. Min şerri ma sana'tu, yaptığım birçok günah ve hata var. İşte bu günah ve hatalardan, kendi elimle yaptığım günah ve hatalardan, onların şerrinden sana sığınırım. Ebü'ü leke, itiraf ediyorum. Bi nimetike, senin bana olan nimetlerini itiraf ediyorum. Aleyye, benim üzerime olan nimetlerini itiraf ediyorum. Çünkü bu nimetleri veren ancak ve ancak sensin. Hiçbir malı, hiçbir evladı, sahip olduğum hiçbir şeyi kabullenmiyorum. Bütün nimetlerin senden geldiğini biliyorum. Ve ebü'ü, Bizembi ve günahımı da itiraf ediyorum. Fağfirli, beni bağışla. Çünkü bağışlayacak olan ancak ve ancak sensin. Beni bağışla Rabbim. Fe innehu la yağfiru zunube illa ent. Gidecek hiçbir kapım yok. Çünkü senden başka ilah edinmedim. Günahları bağışlayacak olan ancak ve ancak sensin. Senin kapına geldim. Günahlarımı bağışla. Amin. Bu duayı bu şekilde yaparsak daha etkili olacaktır inşallah. Gücüm yettiğince Arapçayı sevdirmek için burada varım. Allah nasip ederse sorularınızı cevaplamaya devam edeceğim.